Merhaba, ben Sebi. Eğer ilgini çekersem YouTube kanalıma da bekliyorum. O zaman aç ve kork.
Merhaba, ben Kevin. Bu hikayeyi paylaşırken ellerim titriyor. Çünkü ne kadar gerçek olduğunu biliyorum. Ve yaşadıklarımın izleri hala zihnimin de tazeliğini koruyor. Deep Web'de gezinmenin ne kadar tehlikeli olduğunu duymuştum. Ama gençlik cesareti mi dersiniz yoksa aptallık mı bilmiyorum. Kendimi o karanlık dünyaya dalarken buldum. Her şey bir arkadaşımın Deep Web'de gerçekten korkutucu şeyler gördüğünü anlatmasıyla başladı. Onun anlattıkları merakımı körüklemişti. Bunların bir kısmı şehir efsanesi diyordum kendi kendime. Yanılmışım. Tor tarayıcısını indirip birkaç temel rehberi okuduktan sonra bir gece bilgisayarımın başına oturdum. İnternette gizlenmiş bu karanlık dünyada ilk katmanlarda pek bir şey yoktu. Garip forumlar, yasa dışı alışveriş siteleri ve Redditör tarafından abartılı belli olan paylaşımlar. Ama derine indikçe atmosfer değişmeye başladı. Bir gece karanlık bir forumda gezinirken bir bağlantıya rastladım. Kapının ötesi. Bu başlık oldukça basit görünse de yorumlar tüyler ürperticiydi. İnsanlar bu siteye girenlerin bir daha eskisi gibi olmadığını söylüyordu. Bazıları fiziksel olarak etkilenmiş, bazıları ise kaybolmuş. Saçmalık diye düşündüm ve tıkladım. Siteye giriş yaptığımda karanlık bir sayfa açıldı. Siyah bir zemin üzerinde beyaz bir metin vardı. Devam etmek istiyorsan sorumluluğun tamamen sana ait. Altında da bir onay kutusu ve devam et düğmesi belirdi. Bir an durakladım ama merakım korkumu yendi. Tıklamamla birlikte ekran karardı ve bilgisayarımdan garip sesler geldi. Fısıldamalar. Ama sanki bilgisayarımın içinde değil, odanın köşesinden geliyordu. Yeni bir sayfa açıldığında ekranda sadece bir video penceresi belirdi. Kameradan çekilmiş gibi görünen bir görüntüydü. Boş, boş bir odada bir masa, bir sandalye ve masanın üzerinde eski görünümlü bir bilgisayar. Dakikalarca hiçbir şey olmadı. Tam kapatmayı düşünürken odaya birisi girdi. Siyah kapşonlu, yüzü görünmeyen biriydi. Masaya oturdu. Bilgisayarı açtı ve yazmaya başladı. Ekranda yazdığı metin doğrudan benim bilgisayarımın ekranında yansıyordu. Kevin, burada ne arıyorsun? O an vücudumun her zerresi buz kesmişti. Hemen kameramı kontrol ettim. Kapatılmış olduğundan emindim. Ama adam yazmaya devam etti. Kameranı kontrol etmene gerek yok. Seni görebiliyorum. Elim farenin üzerinde taş kesilmiş gibiydi. Bu bir şaka olmalı, dedim kendi kendime. Ama kalp atışlarım kulaklarımda yankılanıyordu. Adam tekrar yazmaya başladı.
Gitmek istiyorsan şimdi çık. Ama kalırsan sana bir oyun teklif edeceğim. Oyun mu? Herkesin o anda çıkacağını düşünüyordum. Ama bilmiyorum. Sanki beni hipnotize eden bir şey vardı. Klavye elime aldım ve cevap yazdım. Nedir bu oyun? Adam, hayatta kalma oyunu diye yazdı. Sorularımı doğru cevaplarsan çıkmana izin veririm. Ama yanlış cevaplarsan cümlenin sonu gelmedi. Bir anda düşündüm. Bu gerçekten olamazdı. Ama bir yandan da çıkamıyordum. Başlayalım diye yazdım. Adam klavyede bir şeyler yazdı ve ardından ekrana bir soru geldi. Doğduğun yılın son rakamı nedir? Bu bilgi basitti ama nasıl bildiğini anlamadım. Yine de cevapladım. yedi. Adam, doğru ama bu kolaydı diye yazdı. Yeni bir soru geldi. Babanın annesinin adı ne? Bir anda duraksadım. Bilgisayarımda ya da sosyal medyada böyle bir şey yoktu. Kimse bilemezdi ama doğru cevabı yazdım. Margaret. Adam, iyi gidiyorsun diye yazdı. Son soru. Bu odada şu an yalnız olduğunu düşünüyor musun? Etrafıma baktım. Hiçbir şey göremedim. Ama içimden birisi cevaplamam gerektiğini söyledi. Yine de ellerim kendi kendine hareket etti. Evet. Anında bir mesaj daha geldi. Yanlış. O anda kameram açıldı ve ekranımda kendimi gördüm. Ama yalnız değildim. Arkamda, arkamda siyah kapşonlu bir adam vardı. Podcast'imizi beğendiyseniz YouTube kanalımıza da bekliyoruz. O zaman hepinize iyi geceler.